Merhaba arkadaşlar, ben Sinsi. Bu videoda size renk oyununu nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Ee, ayrıca animasyonlu texture nasıl yapılır onu da göstereceğim bunu anlatırken. Ee, umarım beğenirsiniz. Böyle bir alan yaptım yine. Ee, gördüğünüz gibi burada yüz yirmi sekize yüz yirmi sekizlik kareler var. Yükseklikleri altmış dört falan. Ee, hepsinin üstüne kendi yaptığım texture'ları kapladım farklı renklerde. Bunları e, videonun açıklamasına koyacağım linkten indirebilirsiniz. Ya da kendiniz yapabilirsiniz. Ee, asıl önemli olansa bir tane de animated texture yaptım. Bu duvarlarda oyuncuları uyaracak olan texture. Normalde hani şey de yapabilirdiniz. Bunları Funk Brush ile yaptım mesela. Bunları kapatıp açacağız oyun içinde. Ee, iç içe dokuzar tane duvar yapıp hangisi açık kalacaksa öyle de yapabilirdiniz ama hem verimli değil hem de bence pek güzel değil. Ee, bu daha kolay bir yöntem hatta, öyle diyeyim. Daha kısa sürüyor yapması, öbür türlü çok karışacak işler. Ee, şunlar için zaten şey hazırlamıştım ben. Ee, renk dosyaları hazırlamıştım birden dokuza kadar targa. Bunlar şöyle göstereyim size. Farklı farklı renkleri yaptım dokuz tane. Ee, buna bir tane de hazard texture ekledim ki oyunun başında gözüksün. Ee, ondan sonra bunları animasyonluya çevirmek için, şimdi ben farklı farklı resimler kullanıyorum gerçi. Animasyonla alakası yok. Hangisine ihtiyacım varsa onu çalıştıracağım ama mesela bunlar bir GIF'in dokuz tane tek tek resmi olabilir. Siz animasyonlu texture yapacaksanız. Mesela ne bileyim bir lava texture'ı falan yapacaksanız, böyle gidip gidip gelen sürekli dokuz resimden oluşan, siz de aynı işlemi yapacaksınız bu noktada. W T F Edit'i açıyoruz, import diyoruz ve sonra kontrole basarak bunların hepsini seçiyoruz. Ee, W T F Edit'in garip bir huyu var. Son seçtiğinizi başa yazıyor, onu sona alıyoruz. Sıra önemli. OK diyoruz. Ee, bu çok resimli olanları açması biraz daha uzun sürüyor. Eğer bendeki texture'ları kullanırsanız ben şöyle bir sıra yaptım. Yeşil bir, siyah iki, sarı üç, mavi dört, mor beş, kırmızı altı, işte turuncu yedi, beyaz sekiz, kahverengi dokuz. Şuradan sağa doğru artıyor.
Ee, bunu tekrar buradan da görebilirsiniz. Eğer kendi texture'ınızı yapacaksanız. İşte sıfırda hazard texture var. birde yeşil, ikide siyah. Buradan da böyle bakabilirsiniz. Şurada kaçıncı olduğu yazıyor. Bunları not edin bir yere. Ee, yoksa bir logic case yapacağız bunların hepsinin içinde olduğu. Orada kafanız çok karışır. Bunların düzgün bir sırada olması işinizi çok kolaylaştıracak. Bunu save diyoruz yine önceki videolarda gösterdiğim gibi ve kaydediyoruz. Karşınıza sadece şunu yazan bir dosya gelecek yine. Ee, bunun içine diğer yazıları biz ekleyeceğiz. Şu surfaceprop üstüne basıldığında ne sesi çıkaracağını etkiliyor sadece şu an için. Ee, ben beton seçtim, concrete. Ee, bu dosyanın içeriğini yine videonun açıklamasında paylaşacağım. Bizim kullanacağımız şey için toggle texture gerekiyor. Dolayısıyla ben buralara toggle yazdım. Ve frame rate'i sıfır yaptım. Yani sadece bir butona falan basılınca rengi değişecek. Texture değişecek. Onun dışında hep aynı şey kalacak. Ee, hiçbir şeye basmasak şu an hep hazard texture kalacak. Sıfırda o, aldığı için, o olduğu için mesela. Eğer animasyonlu texture yapıyorsanız şuralara animated yazıyorsunuz. Bunu da yine açıklamada paylaşırım. Şu toggle'ları da tek tek üçer toggle, üç tane toggle'ı da bununla birlikte dört tane diyor. Animated yapıyorsunuz. Ve e, frame rate'e de saniyede kaç tane resim geçecekse onu yazıyorsunuz. E, mesela şunların hepsini bir saniyede tekrarlayacaksa, birer bir saniyede bir başa dönecekse e, buraya on yazıyorsunuz. on tane texture olduğu için saniyede on texture göster. E, biz şimdi düğmeyle değiştireceğimiz için bizde sıfır duracak. Hammer Editor'e girdiğimizde ise bunu normal texture'ları kaplar gibi kaplıyorsunuz yine. E, dış yüzey, diğer yüzeyler no draw kaplı. Sadece görünecek yüzeylere multi texture'ını kapladım. Ee, bu kaplamayı bitirdikten sonra bütün bu rengi değişecek brush'ları seçiyorsunuz. Sonra Control T'ye basıyorsunuz ve Func Brush'ı seçiyorsunuz. Ee, ismine renk uyarı dedim name'e. Ee, renk oyunu olduğu için bu da oyuncuları hangisinin açık kalacağı konusunda uyardığı için renk uyarı ismi. Ee, başka bir şey değiştirmeyeceğiz onda. Bir tane de ampul işaretine tıklayıp e, Environment E N V alt çizgi Texture Toggle diye bir şey yapıyoruz. E, bu da bunun işte texture'larını tek tek değiştirecek e, obje kullanacağımız. İsmine renk texture toggle dedim. Bir de target brush'ı seçiyorsunuz. Hedef yani. E, ona da renk uyarı dedim. O brush değişeceği için. Bunda da başka bir şey değiştirmiyorsunuz.
Bir tane logic case'imiz var dediğim gibi. Ee, ismine renk case dedim. Ee, detayına az sonra gireceğim. Bir tane logic auto koyuyoruz. Bunun da görevi harita başladığında renk case'i pick random shuffle yapmak. On map spawn renk case pick random shuffle. Ee, böylece oyun her başladığında farklı sırayla ilerleyecek. Yoksa insanlar oyunun sırasını ezberleyebilir. Ee, ve bir kere çalıştığında mesela sarı renk açık kaldı ya, e, sarı renk çıktı. Sonra geri sıfırlanacak ama e, duvarları sıfırlayan bir şey yok. Dolayısıyla sarı kalır duvarlar. E, onun için bir de sıfır nokta sıfır bir saniye gecikme ile on map spawn diyoruz. Renk texture toggle e, set texture index sıfır diyoruz. sıfırda biliyorsunuz hazard texture vardı yani. Diyoruz ki texture'ı sıfır yap. Bu bu. Ee, şunlardan biraz bahsedeyim. Bunların hepsi dediğim gibi yüz yirmi sekiz yüz yirmi sekizlik e, küpler. Ee, biraz boyları kısa, altmış dört birim ama. Ee, bunların hepsine tek tek func brush atadım. Ee, isimlerini verirken de yine aynı sırayı kullandım. Renk bir, renk iki, renk üç, renk dört, renk beş diye sıra verdim. Ee, yine hepsinde Disable Shadow'a yes dedim. Onun dışında ignore zaten bu da seçili geliyor. Onun dışında bir şey yapmıyoruz. Bunların hepsini sırayla dediğim gibi isimlerini değiştirerek hepsini uyguluyoruz şu aynı şeyleri. Ee, bir tane de trigger hurt'ümüz var. Bu da bütün havuzu diyeyim kaplıyor. Yüzeyden bir kaç birim aşağı yapıyorsunuz şunu ki üstünde duranlar ölmesin. Sadece içine düşenler ölsün. Ee, damage'a bin dedim. Damage cap'e iki bin dedim. Başka da bir şey bunda da değiştirmedim. Client seçilinde olduğundan emin olun ama yine flag'lerde. Ee, bu hep açık duruyor. Bunun kapatan açan bir şey yok. İçine düşen hep ölsün. Ondan sonra Logic Relay'imiz var. Ee, bunu da şunun için kullandım. Mesela sarı renk açık kaldı demiştim. Oradan devam edeyim. Ee, diğerleri kapandı ya. Bunların hepsini case'in içinden tekrar açmanız gerekiyor. Ama bununla uğraşmak yerine ben tek bir, bir kere yazdım. Ee, yoksa dokuz renk için dokuz kere yedi, sekizden yetmiş iki kere yazmanız gerekecekti case'in içine toplam. Ee, onun yerine işte buraya dokuz kere yazdım. Ve her seferinde sadece bunu trigger edince hepsini geri açacak. Onu da şöyle yapıyoruz. On trigger renk bir enable, on trigger renk iki enable, on trigger renk üç enable diye birden dokuza kadar hepsini tek tek enable ediyoruz bunların. Ee, ismine de renk relay dedim bunun. Logic Relay'in. Bunu da ampulden yapıyoruz. Şuradakilerin hepsini ampulden yapacağız.
Ve gelelim case'imize. İsmine renk case dedim. Case'lerimiz birden dokuza kadar gidiyor. Çünkü renklerimiz öyleydi ya. birden dokuza kadar kayıtlı texture'ın içinde. Ee, sıfırda şu hazard texture var ama onu değiştirmeyeceğiz buradan. O sadece oyun bittiğinde açılması gereken bir texture. Ee, şöyle bir şey yaptık onda da. On case bir renk texture toggle set texture index bir. Şu duvardaki uyarı texture'ımızı case birde bir yapıyor. Case bir dediğimizde zaten yeşilin olma durumu. Eğer yeşil kaldıysa duvarı yeşil rengin olduğu bir texture'ına boya diyoruz. Aynı şekilde case ikide ikiye boya, case üçte üçe boya, case dörtte dörde boya, birden dokuza kadar bunları yazıyorsunuz. İşte on case bir renk texture toggle set texture index bir. sıfır saniye gecikmeyle yapacağız bunların hepsini. Case iki, case üç hepsinde sıfır saniye gecikme olacak. Ee, ondan sonra duvarın rengi değiştikten bir buçuk saniye sonra insanlar hangi rengi değişti, hangi rengin kalacağını gördükten bir buçuk saniye sonra e, o renk hariç hepsini kapatıyoruz. Ee, mesela case birde yeşil kalacağı için, renk bir kalacağı için bu durumda ismine renk bir demiştik ya. Renk bir kalacağı için diğer hepsini kapatıyoruz. Renk iki disable, renk üç disable, renk dört disable, renk beş disable. dokuza kadar hepsini kapatıyoruz bir buçuk saniye gecikmeyle. Ondan sonra bir buçuk saniye bunlar kapalı kalıyor. Düşenler düşüyor, ölenler ölüyor, canlılar canlı kalıyor. Ondan sonra renk relay'i trigger ediyoruz. Üçüncü saniyede. Bunların yok olmasıyla geri açılması arasında bir buçuk saniye geçmiş olacak. On case bir renk relay trigger gecikme üç saniye. Bu yine hepsinde aynı. Sadece case iki, case üç yapacaksınız. Hepsinde üç saniye sonra bunların hepsini geri açacak çünkü. Bunu yaparken şöyle bir kolaylık yapabilirsiniz. Birinciyi yazdıktan sonra şunların hepsini kopyalayıp sonra yapıştırabilirsiniz. Ee, yapıştırdıktan sonra mesela on case iki yapacaksınız. Sonra tek tek işte bir olan yerleri iki yapacaksınız. Bir de on case iki renk iki yazıyor ya. Case ikide renk iki kapanmayacağı için onu renk bir yapacaksınız. Aynı şekilde case üçte üçü bir yapacaksınız. Renk üçü. Case dörtte renk dördü bir yapacaksınız. Hani ilkinden kopyaladığımız için. dört kapanmayacak, bir kapanacak. üç kapanmayacak, bir kapanacak şeklinde. Hani burası birazcık fazla şey var ama öyle kopyala yapıştır da kafanız karışmazsa çok hızlı halledebilirsiniz bunu.
Bunda da başka bir şey değiştirmiyoruz. Bir tane logic timer'ımız var. E, ismine renk timer dedim. Start, başlangıçta kapalı başlayacak. Start disabled yes. Refire interval'a da üç diyoruz. üç saniyede bir çalışacak. Output'una gelince o da e, renk case'te pick random yapacak. On timer renk case pick random, gecikmesi sıfır. Ve son olarak bir de butonumuz var. Butona isim vermeye gerek yok. Delay'ine bir saniye dedim. Bir saniyede bir basılabilecek. Ee, on in içeri girdiğinde renk timer enable saati başlatıyor ki üç saniyede bir bunu sıfırlasın. Ee, on out'ta ise, düğme çıktığında ise e, renk texture toggle'ı set texture index sıfır yapıyor. Oyunu kapattığımızda ikinci kez basıp e, şu duvarı geri hazard texture'ına geçiriyor. Ve e, yine on out renk timer'ı disable ediyor. Şunu iptal ediyor ki bir daha çalıştırmasın oyunu. Bunun flaglerinde ise don't move olacak, toggle seçili olacak ve use activate seçili olacak. E, renk oyunu da bu kadar. Umarım yardımcı olmuştur.